Günaydınlar aşkımlar. Ben yola çıktım. Ama e, arabayla gitmiyorum. Trenle gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Hayatımda ilk defa trene bineceğim. Şimdi babam bırakıyor beni. Böyle dün iki bilet falan vardı. Hani hangi vagona falan denk geldiğimi bile bilmiyorum yani. Umarım güzel bir yerdir. Ama olsun, en azından üç saat falan sürüyor yani. Bu arada bana böyle dizi, kısa dizi önerileriniz varsa ya da böyle iki saatlik falan güzel bir film varsa önerirseniz yolda izleyeyim diyorum. Tam trenden çıktım. Yine sinirliyim. Burayı bulamadım, edemedim falan böyle. İşte arkadaşımı arıyorum, bana diyor ki işte yürü beş dakika falan, bakıyorum konuma on beş dakika falan. Bunlar da benim takipçilerim. Beni karşılamaya gelmişler ama benim haberim yok. Ben de böyle telefonla bağırdığım için falan ne dediniz bana?
Sinirlisin diye yanına gelemedik dedi.
<laughs> Olur böyle şey ya, kurban olurum. Benim yanıma gelmişler, yerim onları ya. Çok tatlılar. Aşk kuşum da bir baktım koştur koştur geliyor, ben gittim sanmış. Manitasını önden yollamış ki. <laughs> Ben gitmeyeyim diye yiyeceğim seni. Çok tatlısın aşkım benim.
Lost to secure that bag. Bro, bro couldn't hang too late. Them times more time than the boys on tag. Can't take questions, but mention when my guys on road, yeah, he moves on. Lost to secure that bag. Bro, bro couldn't.
Arkadaşlar ee, kendimi gördüm, kendimi buldum ben Eskişehir'de. Şu an şoka gireceksiniz. Bu kız ben değil mi? <laughs> Saçına bakabilir miyim aşkım? Döner misin? Aşkım ben, aşkım sen bensin. Aşkım Eskişehir'de kendimi buldum, çok mutluyum.
Çok zor.
Wanna get fired on. Start your up, put the iron on.
Hürriyetimi hiçe sayamazsın. Değilim yafta, değilim nafta. Beni kuş gibi yakalayamazsın ulan. Göz yum göz yum, ne olur bir kere de bizi göz yum ya. Beni kolla, terörist derler beni bir
Aşkımlar, bir tane takipçimle karşılaştım. Şimdi siz dinleyin birazcık.
Şimdi öncelikle gerçekten Tuğçe Su acayip doğal. Çok seviyorum, bayılıyorum. Ne tavsiye ettiyse aldım.
Yerim seni aşkım.
Özellikle arkadaşlar bağırsak olan için <laughs> bir e, ürün tavsiye etmişti. Saç ürünleri ki ben de sarı kullanıyorum. Ne tavsiye ettiyse hepsini aldım. İnanılmaz mükemmel ürünler.
Ben söylemiyorum, o söylüyor aşkolar.
İnanılmaz. Fıstık ezmesini alıyorsunuz. Bağırsak ürününü alıyorsunuz.
Ya zaten onlar banko.
Saç serumunu alıyorsunuz. Hepsi mükemmel.
<laughs> Yerim senin götünü.
Ya.
Lastiklerin paralara benim gibi bağlı. Kalitemi kaldıramaz, beş dakikada yaparım o kar gibi mavi. Şişeleri katladık varsan kaliteli bak bak saç baba pahalı. Şampanyayı beşlerim içerideki ilk dakika ama. Patladım oraya kafamıza su içer gibi çekiyorum şartları dağıtırım. Canımı istediğim ben. Araba havalı götü çok araba lifestyle bütün şişeler araba yine benz yeni benz çok pahalı.